Selam değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allah Allah Allahu Ekber. Bismillah. Allah Allah Allahu Ekber. Destur. Allah. Eyvallah. Hu dost. Alemler Rabbi Yüce Allah'a hamdolsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kardeşlerimiz daha önce video yapılmıştı. Kur'an'ı Türkçe meali okuyup çelişki görenler var. Bunun nedeni nedir diye. Orada kardeşlerimiz izlemişti. O video silindi. Orada ayet verilmemişti. O yüzden bazı kardeşlerimiz sorabilirler çünkü hangi ayette yazıyor diye bakmalar için daha ayrıntılı olarak bu videoyu yapacağım. Konu aynı. Onu yeniden düzenleyip yeniden bir video yapılmış olacaktır. Bazı kardeşlerimiz Kur'an okuyor, çelişki görüyor, anlamadım diyor. Nedeni nedir? Birçok çevirenler, meal yapanlar yanlış yapmıştır. Bundan dolayı da, bu yanlışlıktan dolayı da anlamıyorlar. Bir ayet söyleyeceğim. Burada Sad suresi otuz sekizinci Sad suresi yetmiş beşinci ayet. Sad suresi yetmiş beşinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Allah dedi ki, ey iblis, iki elimle yarattığıma seni secde etmekten alıkoyan neydi? Büyüklendin mi yoksa yüksekte olanlardan mı oldun? Burada iki elimle yarattığıma diyor. İki elimle yarattığıma. yetmiş beşinci. Bakabilirsiniz Sad suresi. Bazıları iki elimle kısmını yazmıyor. Kudretimle yarattığıma diye yazıyor. O kısımda iki elim yok. Bazıları öyle çeviriyor. Kudretimle yarattığıma diyor. Daha önce de demiştim. Birçok kişi farklı farklı çeviriyor. Birbirini tutmuyor. Kendilerine hoca diyenler az Arapça öğrenerek çeviriyorlar. Kardeşim, Yüce Allah'ın eşi benzeri olmaz, yoktur. İki eli demek ne demek? İnsan gibi anlatıyorlar. İki eli varmış. İki eliyle yarattığı diyor burada.
Yüce Allah'tan korksunlar. İki eliyle yarattığı demek ayrı. Düşünün, akledin. Yüce Allah bir şeye ol dediği zaman, emir verdiği zaman oluverir. Olur. Ol demesine bakar sadece. Emri oldur. Burada ne diyor? İki elimle yarattığıma. Başka insanlar farklı farklı çeviriyorlar. Bu dilde böyle yaptılarsa düşün. Geçen İstanbul'da bir kitap görmüştüm. Kur'an İngilizceye çevrilmişti. Bakalım o dilde ne yaptılar? Başka dillerde ne yaptılar? Bazıları Yüce Allah'ı Rab diye çeviriyor. Bazıları ilah diye çeviriyor. Bazıları Tanrı diye çeviriyor. Bazıları Rahman diye çeviriyor. Bazıları Efendim diye çeviriyor. Burada da iki elimle kısmını çevirmiş birçoğu. Birçoğu kudretimle demiş. Birçok yanlışlıklar var. Yapılıyor. Günümüzde. Çeviren çevirene. Ondan sonra da insanlar soruyor. Okuduk anlayamadık diyorlar. Anlamazlar ki. Tıptan bahsediyorsa tıpla ilgili veya biyolojiyle ilgili bahsediyorsa biyoloji dalında profesör doktor olması lazım kardeşim. Biyoloji dalında. O dalda o anlar. Sadece o kısımdan bahsediyorsa biyolojiyle ilgili, çocuğun doğumuyla ilgili, tıpla ilgili, daha çok onların tıpla ilgili bilgisi vardır.
Edebiyattan bahsediyorsa, edebiyatta bilgisi olan bir profesör. O değil mi? Yoksa normal üniversiteyi bitiren, herhangi bir bölümde bitiren bir insanı düşünün. O ne kadar bilebilir Türkçeyi? yüz tane Türkçe sorusu verildiğini düşünün. Bir de Türk Dili Edebiyatı profesörü olduğunu düşünün. O da üniversiteyi bitirdi ama onun bir farkı var. Onun alanı o. Arapça öğrendim demekle olmaz. O dalda profesörler de var. Arap dili üzerine, alanı o üzere okuyanlar var. Onlarla normal Arapça bilen birisi bir olur mu? Yanlışlığı olur. Aynı edebiyat profesörüyle normal bir üniversite mezunun arasındaki fark gibi. Olur elbet. Fark olur. O yüzden Arapça öğrenenler hemen çeviriyor. Günümüzde de oluyor. Bazıları burada o da yok diyor. Direkt artık çevirmiyor bile. Burada onlar demedi diyor. Onu dememiştir diyor. Orada meleklerden bahsediyorsa o yok diyor. Melekler yok diyor. Öyle meal yapan da var. Düşünün. Ne durumda? Daha sonra da insanlar anlamıyor. Kardeşlerimize akledin, soru sorun, okuyun demiştim. Birçok ayette de yine iki elimle yazıyor. Bir tanesini örnek verdim ama Yüce Allah eşi benzeri olmayandır. Eşi benzeri yoktur. Bir şeye ol der, oluverir. Bu kadar. İki eliymiş. Sağ eli, sol eli varmış. Bu günümüzdeki meal yapanlar. otuz kırk kişi.
Bundan önce de yapanlar vardı. Yine bir kardeşimiz de sormuş. Hocam daha önceki aldığım Kur'an'da vardı. Şu an bir Kur'an aldım, o yazmıyor. O geçmiyor diyor. O okuduğum geçmiyor diyor. Neden geçmiyor diyor. Belli, sebebi belli. Nedeni de belli. Kardeşim, açık. Yüce Allah'ın yaratımı ol demesidir kardeşim. Yaratım ol der, oluverir. İki eliyle yaratmaz yani. Böyle şey olmaz. İnsanlar anlamıyor ki. Bir tane de yine Ahzab suresinde de vardı. Ahzab suresinde bakabilirsiniz. Orada da öyle bir ayet var ki düşünüyorum, böyle nasıl olur diyorum. Ahzab suresi otuz üçüncü sure Bismillahirrahmanirrahim elli yedinci surede gerçek şu ki Allah'a ve elçisine eziyet edenler Allah onlara dünyada ve ahirette lanet etmiş ve onlar için aşağılatıcı bir azap hazırlanmıştır. Allah'a ve elçisine eziyet edenler. Düşün, Allah'a ve elçisine eziyet edenler. Bazıları Allah'a ve Resulüne eziyet edenler diye çevirmiş. Burada da Allah'a ve elçisine eziyet edenler. Acaba doğrusu Allah'ın Resulüne eziyet edenler miydi? Allah'ın Resulüne eziyet edenler miydi gerçeği? Bu muydu? Bir insana eziyet edilir, anlarım. Yüce Allah'a eziyet edilir mi ya? İnsanlar toplansa tüm, tüm melekler toplansa, tüm hayvanlar toplansa Yüce Allah'a eziyet edemezler. Yüce Allah'a zarar veremezler.
Yüce Allah güçlü olandır, hüküm hikmet sahibidir. Aziz galiptir. Hiçbir canlı zarar da veremez, eziyet de edemez kardeşim. Böyle şey olur mu ya? Allah'a eziyet ediliyormuş. Bir takım kişiler varmış, eziyet ediyormuş. Yüce Allah aciz mi? Aciz değil, değil mi? Tüm canlılar toplansa eziyet edemez kardeşim. Böyle şey olur mu ya? Nasıl çeviriyorsunuz? Değiştirildi tabi. Belli ayetler söylüyorum burada. İki ayet söyledim. Allah'a ve elçisine eziyet edenler diyor. Allah'a da eziyet ediyorlarmış. Düşün. Böyle şey olur mu ya? Nasıl eziyet edeceksin kardeşim Allah'a? Düşün ya. Eziyet edilir mi? Böyle aciz mi? Yok, aciz değil değil mi? O zaman niye böyle çevirdiniz o zaman? Yanlışlık. Yanlışlık var burada. Böyle çevirenler var. Ayet delil söylüyorum. Kafadan konuşmuyorum. Kur'an'dan ayet söylüyorum. Delil. Açın bakın. Tüm canlılar toplansa eziyet edemezler kardeşim. Böyle şey olmaz. Çok az insan görür anlar. Müminler anlar. Değiştirildiğini anlar. Mealde değiştirildiğini anlar. Buradan bile belli. Adaletli olan akıllı insanlar görürler. Doğru hocam derler. Eziyet edilmez. Yüce Allah'a nasıl eziyet edeceksin? Ama burada eziyet edenler diye yazıyor. Açın bakın. Ahzab suresi elli yedinci ayet. Bu konuda bir kardeşimiz soru sormuştu. Hocam günümüzdeki mealler doğru mudur, değiştirilmiş midir diye soru sormuştu. Buradan da cevabı vermiş oldum kardeşlerim. Bu konuda diyeceklerim bu kadar. Saygılar.